Çaldım kapılarını göklerin, dua dua yakarış. Arz ettim dilekçemi, boynum bükük bir karış. Pişmanlık koca bir dağ, pişmanlık bir uçurum. Rahmetine müptela, aciz, naçar bir kulum. Sakladım samanları, lazım olacak diye. Savurdum elmasları, haktan bana hediye. Bırakmadı yakamı bu nefsin arzuları. Kullanmadım aklımı, bilmem ki ben ne diye. Sokuldu hep yanıma iblis denen melanet. Eğildi kulağıma, sen böylece devam et. İşitmedim melunun o sinsi gülüşünü. Şimdi anlıyorum ben nefsin bu düşüşünü. Salıncakta sallanan küçük çocuklar gibi sallandım bu dünyanın beşiğinden mezara. Düşünmedim bu halat kopacakmış bir yerde, düşecekmişim ben de bu mahşeri pazara. Düşecekmişim ben de bu mahşeri pazara.